Dünya boyutu hayal ettiğin her şeyi yaratabileceğin bir yerdir.
Vay be.
Binaları bunlar mı yapmış?
Evet, çoğu.
Ola.
O şey dediğin tek bir kelimeyi bile anlamıyor.
Konuşuyoruz.
Burada hayat mükemmeldi. Ta ki taş ve çelik Nether'a ulaşana dek. O boyutta yaratıcılıktan eser yoktu.
Sen ne yapıyorsun? Aa, hay aksi.
Eğer ele geçirirse bu güzel dünya ve içindekiler çürüyüp yok olacak.
Vaya con Dios. Yani hoşça kal kardeşim.
Hiç de bile.
Sen ona bakma. Evet öyle.
Dünyayı kurtaralım. Bu dünyada yaratıcılıkla sağ kalırsın.
Şimdi ne olacak?
Elytra kanat aparat.
Baş baş. O şeyler çalışıyor değil mi?
Kesinlikle. Toplu geliyor.
Sana bir sürprizim var.
Luau'ya bayılırım. Aa, olamaz. Aa, affedersin.
Buranın mantığını anlamadım. Hadi başlayalım.
Şu tavukla mı dövüşeceğim?
Tavuk jokeyi.
Ah, eyvah, yine mi ya? İnanamıyorum, inanamıyorum. Sen iyi misin? Kafan amma da büyükmüş.